Evet sevgili YouTube izleyenlerim, hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Efendim ben Deniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bilmeyeniniz varsa bir kez daha hatırlatmakta fayda var diyorum ve bugünkü videoma başlıyorum. Bildiğiniz gibi bu hafta Justice League münasebetiyle biraz daha DC'ye yoğunluk vereyim dedim. Ne yaptım? Justice League grubundan Flash'ın o harikulade, nacizane, super duper Flashpoint adlı hikayesine biraz değinmek istedim. Bileniniz biliyordur, Flashpoint hikayesi geçtiğimiz yıllarda diyeyim, bundan yaklaşık bir 7-8 yıl önce Geoff Johns tarafından yazıldı. Geoff Johns, eğer tanımayanınız varsa hala hatırlatayım. Geoff Johns DC Comics'in en baba yazarı. Bildiğiniz gibi en süper hikayeler ondan çıkıyor sürekli olarak. Flashpoint nedir? Flashpoint, Flash'ın aslında annesi, öldürülen annesini kurtarma çabası sonucu çok hızlı koşup zamanı değiştirmesidir aslında Flashpoint. Fakat zaman değişirken bir takım başka değişiklikler de oluyor bu hikayede. Ne oluyor mesela bu hikayede? Batman'in babası görüyoruz ki aslında o da bir Batman'miş. Ve enteresandır aslında Batman'in babası sağ Batman ve oğlu Bruce Wayne aslında ölmüş. Yani bizim bildiğimiz Batman. Efendim bu harikulade güzel sert kapak Flashpoint, şöyle önlü arkalı göstereyim size. Sonrasında iç sayfalarını geçeceğim. Dediğim gibi hikaye çok uzun bir hikaye değil. Zannedersem de bakayım. 6-7 sayıdan oluşuyor. Çok fazla sayıdan oluşan bir hikaye değil. Fakat gerek çizimleri gerek hikayenin gidişatı olarak çok güzel. Dediğim gibi zamanda bir takım değişiklikler oluyor. Mesela Batman'i ölmüş görüyoruz ve Batman'in babasını aslında Batman olarak görüyoruz. Bunun yanı sıra Wonder Woman'la Aquaman müthiş bir egemenlik savaşı içerisindeyken görüyoruz. Onun yanı sıra Superman'i bir çocuk olarak kafayı yemiş ve devlet tarafından müşahede altında tutulan bir varlık olarak gösteriyor bu çizgi romanda. Efendim şurada gördüğünüz gibi Flash zaman içerisinde bir yolculuk yapmış, yanmış, her yeri sarılmış. Batman, yani diğer Batman, Batman'in babası Batman başında dururken görüyoruz burada. Dediğim gibi Flashpoint, Flash ile Reverse Flash arasında geçen aynı zamanda bir kavganın hikayesidir. Gördüğünüz gibi çizimler harikulade. Yani bu hikayenin zaten Türkiye'de Arka Bahçe tarafından Türkçe versiyonu çıktığını biliyorum. O yüzden mutlaka gidin bunu çizgi roman dükkanından alın diyorum. Kesinlikle okunması zevkli, çizimleri harika, müthiş bir hikaye. Zaten DC'nin yapı taşlarından birisini oluşturur bu. Bu hikaye DC'nin yeni 52'nin sonlanmasıdır.
Pardon, yanlış söyledim. Bu hikaye DC'nin yeni 52'nin başlangıcıdır. Yani burada aslında bir bakıma Geoff Johns DC'nin hikayelerine de reset atmış oldu. Yani sıfırlamış oldu bütün hikayeleri. Sonrasında işte o DC'nin yeni 52'si başlıyor. Ve bu hikaye ta DC Rebirth'e kadar dokunuyor. O yüzden dediğim gibi hatta The Button hikayesine kadar dokunuyor. Mutlaka mutlaka DC Flashpoint'ı okumanız gerekiyor. Çok güzel bir hikaye. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum efendim. Çizgi romansız kalmayın diyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma üye değilseniz şayet lütfen üye olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.